Ahmet.
Merhaba, nasılsın?
E işte.
Necdet'le konuşabildin mi?
Hayır, konuşamadım.
Çok zor biliyorum Yasemin. Ama bunu yapman lazım. Mutlaka yapmalısın.
Bir cesaret edebilsem. Belki yarın.
Yarın buluşuyoruz değil mi?
Evet. Nasıl gideceğiz peki? Trenle mi?
Tren daha rahat olur. Hem Rüya da seviyor. Ama sonra otobüsle devam etmek mecburiyetindeyiz.
Kasabaya kadar mı? Otobüsler nasıl?
Oldukça iptidai.
Peki nerede kalacağız? Evli değiliz Ahmet. Bunu düşündün mü?
Tabii ki düşündüm. Sen merak etme.
Çok heyecanlıyım.
Bir de beni görsen.
Artık kapatıyorum.
Yarın görüşürüz.
Tamam.
Korktuğum başıma geldi Teo. Yasemin gidiyor. Kızını da alıp gidiyor.
Buna izin mi vereceksin ortak? Bir şey yapmayacak mısın?
Ne yapabilirim ki? Benim hak iddia edecek durumum mu var? Biz yıllar evvel bir anlaşma yapmıştık. Bu evlilik günün birinde bitecekti. Ve şimdi de bitiyor işte.
Ama hayat öyle mi Necdet? Duygularımız var. Onlar anlaşmaya gelir mi?
Gelmez. Gelmez tabii ama işte...
Ama Yasemin daha seninle bunları konuşmadı değil mi?
Konuşmadı daha. Konuşmadı da hazır olmak lazım. Ben onlar olmadan nasıl yaşarım şimdi?
Ben çıkayım biraz dolaşayım en iyisi. Şimdi Lale beni böyle görürse yakın bırakmaz, bir de onunla konuşamayacağım şimdi. Ben gideyim Rüya'yı alayım. Vakit geçirelim biraz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.